Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi beş Nisan Perşembe. Hepinize iyi günler diliyorum. Gündemle alakalı önemli gördüğüm haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi öncelikli olarak en son dört tane şirket finansallarını açıkladı. Bunlardan biri Prizma Press. iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı şirketin kırk beş milyon T L. iki bin yirmi ikide şirketin karı yirmi altı milyon T L idi. Diğer finansallarını açıklayan şirket Manas Enerji. Şirket iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı otuz dokuz milyon dört yüz bir bin T L. iki bin yirmi ikide şirketin zararı otuz dokuz milyon T L idi. Diğer finansallarını açıklayan şirket Süven. Süven iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı yüz doksan bir milyon T L oldu. iki bin yirmi ikide şirketin net karı iki yüz yirmi dört milyon T L idi. Trend Gayrimenkul'da vergi dairesinin sunduğu tabloda iki bin yirmi üç yılı net dönem karı yirmi iki milyon dokuz yüz kırk bir bin T L arkadaşlar. Süven'le alakalı bir de temettü haberi var. Süven iki bin yirmi üç yılı karından pay başına sıfır nokta iki yüz yirmi beş T L net nakit kar payı dağıtımını genel kurulun onayına sunacağını açıkladı arkadaşlar. Enka İnşaat'ı ilgilendiren bir haber var. Enka İnşaat iki bin yirmi üç yılı için nakit kar payı hakkı kullanım tarihini on dört Mayıs iki bin yirmi dört olarak belirledi. Şirket pay başına nette bir T L yüz kırk altı kuruş nakit kar payı ödemesi yapacak. Enka İnşaat'tan kapı yapılan açıklamaya göre payları borsada işlem gören pay sahiplerinin hesaplarına giriş yapacağı tarih on altı Mayıs iki bin yirmi dört olacak arkadaşlar. Tedbir getirilen bir hisse var. Ditaş. Ditaş paylarında yirmi dört Mayıs seans sonuna kadar brüt takas uygulanacak. Bu sabah piyasalara baktığımızda Japonya son iki gündür artıdaydı ama bugün Japonya piyasası yüzde iki ekside işlem görüyor. Çin piyasası yatay. Avrupa ve A B D vadelilerinde de satış baskısı öne çıkıyor. Bugün Türkiye saatiyle saat on beş otuzda A B D tarafında birinci çeyrek büyüme verileri açıklanacak arkadaşlar. Bu verilerin açıklandığı saatler aslında piyasada oynaklığın fazla olabileceği saatler. Yurt içine baktığımızda da BIST yüz endeksi yükseliş eğilimini koruyor. Bugün saat on dörtte Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Politikası Kurulu faiz kararını açıklayacak.
Bloomberg anketine katılan yirmi ekonomistin medyan beklentisi Para Politikası Kurulu'nun politika faizini yüzde elli seviyesinde sabit bırakması yönünde arkadaşlar. Ancak ankete katılan bir ekonomist iki yüz elli baz puan, bir ekonomist de beş yüz baz puan faizlerin artılacağı yönünde bir öngörüde bulunmuş. Beklentilerin üzerinde seyreden enflasyonu kontrol altına almak adına Mart ayında yaptığı sürpriz sıkılaştırmanın ardından Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın Nisan ayında, yani bu ay haftalık repo faizini yüzde ellide sabit bırakması ve sıkı duruşunu sürdürmesi bekleniyor. Aslında yani piyasanın genel beklentisi Ekim ve Kasım'a kadar böyle faizlerin sabit bırakılacağı yönde böyle bir beklenti var. Geçen hafta I M F Dünya Bankası bahar toplantıları için bulunduğu Washington'da bir etkinlikte konuşan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, gerekmesi halinde para politikasının daha da sıkılaştırılabileceğini vurgulamıştı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ise maliye politikasının sıkılaşması gerektiğini, bunun para politikasını da destekleyeceğini ifade etmiş. Enflasyon hedeflerinin iddialı ama ulaşılabilir olduğunu, yatırımcıların mevcut ekonomi politikasının devam edip etmeyeceğine dair endişelerinin artık ortadan kalktığını söylemişti. Diğer taraftan Cumhurbaşkanı Erdoğan da dokuz Mayıs'ta bir A B D ziyareti var gündemde. Bu da tabii ki piyasaların odak noktası olmaya devam ediyor. Dün bankacılık sektöründe yüzde iki nokta yetmiş yedilik bir yükseliş vardı. BIST yüz endeksi de günü yüzde sıfır nokta sekiz oranında yükselişte dokuz bin yedi yüz yirmi iki puanda kapatmıştı. BIST yüzde işlem hacmi yüz iki nokta iki milyar T L olmuştu. Bunları da Twitter'da sizlerle paylaşıyorum. Twitter adresi borsahaber dört tane R var sonunda. İsterseniz Twitter'dan da beni takip edebilirsiniz. En fazla işlem hacmi olan hisselerde Türk Hava Yolları birinci sırada on üç nokta altı milyar, İş Bankası altı nokta üç milyar, Akbank dört nokta dokuz milyar, Pegasus dört nokta üç milyar, Yapı Kredi Bankası üç nokta yedi milyar, Tüpraş yaklaşık üç buçuk milyar, Halk Bankası üç nokta iki milyar, Zorlu Enerji iki nokta sekiz milyar, Odine iki nokta sekiz milyar ve Koç Holding iki nokta altı milyar. En fazla işlem hacimleri bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi bugün finansallara açıklanması beklenen şirketler var. iki bin yirmi dört birinci çeyrek finansalları yavaş yavaş açıklanmaya başlayacak. Türkiye Sigorta bu akşam finansallarına açıklanması bekleniyor. Sigorta şirketlerinin bilançoları özellikle faizlerin yüksek olduğu bu dönemde iyi gelmeye devam ediyor. Türkiye Sigorta'nın da yine finansalları iyi bir biçimde bekleniyor. T A V Havalimanları da bugün piyasa kapanışının ardından iki bin yirmi dört birinci çeyrek finansal sonuçlarını açıklaması bekleniyor arkadaşlar.
Ukrayna Mahkemesi Turkcell'in Ukrayna'daki iştiraklerinin hisselerine el koyma kararını kaldırdığını duyurdu. Buna göre iştiraklerin Ukrayna'daki tüm hisselerinin N J C Capital'e devrinde kapanış ön koşullarının yerine getirme sürecinin devam ettiği belirtildi. Aksa Akrilik ile ilgili pay geri alım haberleri devam ediyor. Emniyet Ticaret ve Sanayi A Ş dün Aksa Akrilik hisselerinde doksan dokuz nokta iki T L ile yüz T L fiyat aralığından altmış bin lot Aksa Akrilik hissesini geri aldığını duyurdu. Böylelikle Emniyet Ticaret ve Sanayi A Ş'nin Aksa Akrilik üzerindeki pay oranı yüzde yirmi üç nokta kırk dokuza yükselmiş. Dün yine önemli bir gelişme, Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings Türkiye'ye ilişkin bir panel düzenledi. Panelde Türkiye'nin not değişiminden gelecekteki beklentilerin nasıl şekillenebileceği konuşuldu. Yapılan analiz paylaşımlarında ülkenin enerji ve altın ithalatındaki düşen momentum dikkat çekti. Makro ve finansal istikrar risklerinde azalma olduğuna yer verildi. Merkez Bankası'nın iki bin yirmi altı senesi için tek haneli enflasyon hedefi değerlendirildi. Seçim sonrası değişen sıkılaşma politikaları ve Merkez Bankası rezervlerindeki iki bin yirmi üç son çeyrek ve iki bin yirmi dört ilk çeyrekte artmasının pozitif etkileri kayda değer olarak değerlendirilirken maliye politikalarının biraz daha efektif olması gerektiğine değinildi. Merkez Bankası rezervlerinin krediler karşısında yüzde iki yüz kırk üç karşılık oranı sağlamasının ve altı tane bankanın görünümü ciddi oranda pozitife dönmesi sonucu Türkiye'nin iki bin on yedi yılından bu yana düşen uluslararası kredi notunda ve görünümünde iyileşme yapıldığı belirtildi. Gayri safi yurt içi hasılada zayıflama ancak döviz kuru istikrarında ve yatırımcı güveninde artış olması önemli olurken dış etmenlere bağlı ekonomik kırılganlıkların azaltılma çabasını ortaya koyan makroekonomik politika duruşu ile enflasyonda düşüş ve cari açıktaki azalmanın dış likidite sağlamayı kolaylaştırması bekleniyor. B pozitif görünümü ile Türkiye, Bahreyn ve Ruanda ile aynı değerlendirme notunda yer almış oldu. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılında art arda gerçekleşen kritik seçimlerin oluşturduğu belirsizlikte artan döviz talebi ve uluslararası rezervlerde baskı oluştu. Panelde varlık kalitesinde riskler devam ederken daha zayıf bir büyüme, yüksek faiz ortamı, döviz kredi riski ve dönemsel riskler ise orta derece zayıflık göstergesi olarak paylaşıldı.
Genel olarak olumlu görüşlerin beyan edildiği panelde hem yurt içi hisse senedi piyasasına hem de Türkiye'ye yatırım yapılabilirlik açısından bu panelin pozitif katkı sağlayacağı da düşünülüyor arkadaşlar. Şirket haberlerinde Agrot'la alakalı bir haber vardı. Agrotech Yüksek Teknoloji ile İ A T Otomotiv arasında stratejik ortaklık ve işbirliği anlaşması imzalandığı duyuruldu. Bu anlaşmaya istinaden İ A T Otomotiv şirkete otomotiv sektöründe tasarım ve üretim konularında danışmanlık yapacak. Şirket üretilecek yeni elektrikli araçların Türk ekonomisine kazandırılması hususunda danışmanlık yapacak ve şirketimiz de işbirliği içerisinde olacaktır denildi arkadaşlar. Europower Enerji ve Girişim Elektrik'le alakalı bir haber vardı. Europower Enerji Van Gölü Elektrik Dağıtım A Ş tarafından yirmi dört sıfır dört iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleştirilen pano ve box alım işi konulu ihaleye katılmış ve en avantajlı fiyat vererek ihalede birinci olmuştur. İhale teklif edilen bedel K D V hariç iki milyon dolar, yaklaşık altmış beş nokta altı milyon T L'ymiş. Girişim Elektriğin haberi de şöyle: şirket ile Sandex Elektrik Üretim Sanayi ve Ticaret A Ş arasında Beyyurdu Rüzgar Enerji Santrali projesi kapsamında enerji nakil hattı işi için anlaşmaya varılmış ve sözleşme aşamasına geçilmiş. Anlaşma bedeli vergiler hariç iki nokta üç milyon dolar. Bu da T L olarak bakıldığında yetmiş üç nokta sekiz milyon T L yapıyor arkadaşlar. Ve Mayıs ayı yaklaşıyor. BIST Temettü ve BIST Temettü yirmi beş endekslerinde yapılacak değişiklik var. Bu değişiklikler bir Mayıs iki bin yirmi dört otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört dönemi için yapılacak değişiklikler arkadaşlar. BIST Temettü endeksine alınacak paylar Şeker Finansal Kiralama, çıkarılacak paylarda F M, İzmit Piston ve Türk Prizman Kablo ve BIST Temettü yirmi beş endeksine alınacak paylarda Mavi Giyim ve Vestel Beyaz alınacak. Çıkarılacak paylar Coca-Cola İçecek ve Ege Endüstrisi. Yedek paylarda Akçansa, Eczacıbaşı Yatırım ve Logo Yazılım olacak arkadaşlar. Bu değişiklikler dediğim gibi bir Mayıs iki bin yirmi dört ve otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört dönemini kapsayan değişiklikler. Evet, şu aşamada sizlere aktaracağım haberler bunlar. Gün içerisinde önemli gelişmeler oldukça bunları da kanalda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.